Gel Ahmet abi, yakışıklı poz da sen ver.
Ya şey,
Oğlum, sus Allah aşkına ya.
Ne buraya bedavadan buraya sahip oldu.
Yavaş ya. Kameraya abi çekme, fotoğraf çekme.
Ha tamam, hadi eyvallah o zaman. Gün.
İyi, sağ ol.
Halin saatin keyfin iyi mi?
İyi, sağ ol.
Oy kullandın mı dedem?
Yok.
Gitmedin mi?
Çıkmadı, kağıdım çıkmadı.
He. Sağlık olsun dedem. Senin yerine kullandık.
Sağ ol. Allah hayırlı eylesin.
Cem cümlesine sağ olasın.
Yok abi yok. Yok abi.
Niye oy kullanmadın?
Ondan sonra
yok. Adamın oyları çıkmadı. Çıkartmadılar.
He.
Tabii silmişler. Onlar mesela kaynatmaktan sonrası.